Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ne Afra Saraçoğlu ne Mert Ramazan Demir. Yalı Çapkını'nın dizisinde öyle birisi var ki izleyici ona hayran. Yalı Çapkını dizisi Star T V ekranlarında o kadar başarılı sonuç elde etti ki izleyicileri adeta yüreklerinden yakalayan bir hikaye ortaya çıktı. Afra Saraçoğlu ile Mert Ramazan Demir başarılı performansı ile öne çıktığı dizi hem reytingleri hem de sosyal medyada yansıması çok iyi gidiyor. Dizinin hikayesinde izleyicilerin artık nefret duygusu ile anmakta olduğu Kazım karakteri fazlasıyla öne çıkıyor. Diren Polatoğlu'nun canlandırdığı Kazım'ın milyonlarca izleyicilere benzer duygular sunmasından oyuncunun ortaya koyduğu performansı büyük etkisi var. Bizden bu kadar arkadaşlar. Videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın.